Birine mi benzettin? Tıpkısının aynısıyım mı diyorsunuz? Hayatınız değişsin. Birine mi benzettin? Peki beş yüz bin dolar kazanmak ister misiniz? Başvurun. Hayatınız değişsin. Birine mi benzettin de hünerlerinizi sergileyin. Jüri yani bizi etkileyin. Hayatınız değişsin. Değişsin. Hayatınız değişsin.
Alo. Alo. İyi günler. Yarışmaya başvurmak, başvuru için aramıştım. Kendim serbest muhasebeciyim ama işsizim şu an. Adım, adım Demir Alsancak. Ünlü, yapacağım ünlü Çağatay Koç'tu. İkizi kadar benzediğim söylenir. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Sen delisin.
Hayır, çok akıllıyım. Kim bana benden daha çok benzeyebilir ki sevgilim?
Ya anlaşılırsa?
Yarışmanın ertesi günü yaygarıcı bir demeç verip e, taklidimin yapılması çok çirkindi, saygısızlar filan derim. <laughs> Hayat eskisi gibi devam eder. Tek fark cebimdeki beş yüz bin dolar olur.
Bir gün belki hayattan, bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden, bir gün belki hayattan. Sen yalnız değilsin, biliyorum neredesin. Ve, ve işte arda kalan bir avuç ama şimdi...
Arkadaşlar sessiz. Demir Bey, Demir Bey kim? Demir Alsancak.
Ha, benim, e, benim efendim.
Siz son sırada çıkacaksınız. Çağatay Koçtu olarak. Hakikaten acayip de benziyorsunuz ama.
E, çok teşekkürler.
Yok ya, öyle övünülecek bir şey değil.
Yok yahu, öyle mi?
Şok. Wow! Hakikaten çok iyi yaptınız. Tüylerim diken diken oldu.
Teşekkürler, ee, sağ ol. Ses rengimiz falan aynı olunca işte o şekil.
Başka kimleri yapabiliyorsunuz? Mesela böyle e, daha sevilen sanatçılar, daha sempatik kişiler falan.
Evet, makyaja saça geçiyoruz. Yayına üç saat.
Bir gün, bir gün belki hayattan. Bir gün belki hayattan. Geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.
Ve işte arda kalan bir avuç anı şimdi koyup da bir başıma bırakıp gittin beni.
Süperdi. Bravo Necmi. Çok dozunda, çok eğlenceliydi. Yani sesin, jestlerin hepsi. Çok detay çalışmışsın. Tabiri caizse fevkaladenin fevkindeydi yavrum.
Sağ olun.
Senin sesin de çok güzelmiş.
Yani sadece benzetmek değil, bir müzik performansı da katmak istedim.
On üzerinden puanlara geçersek...
Dokuz.
Dokuz.
Benden sekiz.
Toplam yirmi altı etti. Şu ana kadarki birinciliğe en yakın yarışmacı Necmi. Bakalım ne olacak? Evet, son yarışmacımız Demir Alsancak. Buyurun sahneye.
Ee, iyi akşamlar, e, merhabalar.
Bize Çağatay Koçtuğ yapacakmışsınız.
Evet, e, yapmaya çalışacağım izninizle.
Sana tek bir sorum var. Neden? Neden Çağatay Koçtuğ? Dizide yetmedi mi bu işkence bize? <laughs> Hayır yani çok iyi bir oyuncu olabilir. Muhteşem bir oyuncu olabilir.
Evet.
Ama bunu bizden niye saklıyor? Ona bozuluyorum ben.
Oh. Oh. Oh.
Heyecan var belli. Nefes nefeseyiz. Ee, beş yüz bin dolar var işin ucunda.
Bence daha fazla bekletmeyelim. Çağatay'ı az buçuk tanıyan biri olarak merak ediyorum.
O zaman sahne senin.
Yazgı! Bu aşiret çok acılar çekti. Çok kan döküldü. Çok zaman harcadım. Şimdi zaman beni harcıyor. Dostlar, Romalılar, yurttaşlarım, sesim sizi tahrik ediyor mu?
Korkuyor musun küçüğüm? Ah, Civan! Ah, sen nereden çıktın sevgilim? Yoksa o elindeki Kaleşnikov mu? Ah, oh ya! Ve Çağatay Koçtuğ patlıyor!
Ben inanamadım. Adamı karşımda gördüm sanki. Ki biraz daha kısa boyludur ama süperdi.
Çok iyi. Şimdiye kadarki en iyi performanslardan biriydi.
Çok teşekkür ederim.
Yavuz.
Ben çok abartılı buldum.
Ne?
Karton olmuş.
Karton mu?
Bu adamın sesi bu kadar kalın değil.
Nasıl peki?
Abi yapma, biliyoruz adamı. Vücut dilin de yanlıştı. Adam böyle durmuyor. Boynunu daha eğik kullanıyor. Şu, anladın?
Şaka mı bu yahu?
Şu an rolü içselleştirmen, devam etmen güzel. Ama darılma. Gidecek daha çok yolun var. Benim için çok lezzetsizdi. Celal abi.
Sevgili arkadaşım, ben sadece Çağatay'la karşılaştırdığım zaman diksiyonunu biraz bozuk buldum.
Ne?
E, tiyatrocu olmadığın için normal.
Tiyatrocu değil miyim ben?
Yo, muhasebecisin.
Evet, muhasebeci.
Evet, puanlar. Dokuz.
Dokuz.
Ne? Hani süperdi?
Onlar öyle deyince ben de asimile oldum.
Yavuz, puanın?
Beş.
Pardon? Delirdiniz mi siz yahu? Ne beşi?
Benim için beş vasat.
Sensin Masat, ben Çağatay Koç'tum geri zekalı!
Tamam kardeşim, performansı iyiydi, bitti. Kendine dön. Evet, o zaman...
Final akşamında
Birincimiz ve beş yüz bin doların sahibi Necmi.
Necmi!
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, neler hissediyorsun Necmi?
Aslında sürpriz olmadı diyebilirim.
Bana sürpriz oldu. Ve sürprizlerden nefret ederim. Oyo, her şey bitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.